Evet, bir önceki dersimizde div etiketlerinin kullanımını göstermiştik bir nebze. Şimdi devam edeceğim ben bunları anlatmaya. Çünkü bu konu önemli, div konusu. Yani burayı, hiyerarşiyi anlayabilmemiz lazım. Biz divleri böyle tekil kullanabiliyoruz. İç içe de kullanabiliyoruz şurada olduğu gibi. Bunun sınırı yok. Bu sonsuz sayıda, yani böyle sonsuz demeyelim de, yani bu iç içe istediğiniz kadar gidebilir veya böyle alt alta da gidebilir. Tamamen sitenizin yoğunluğuna bağlı, ne kadar olduğuna bağlı. Mesela bakın aşağıya doğru indiğimizde bu oldukça, mesela şuraya bakalım, ögeyi denetle diyelim. En altta footer diye bir yer varmış. Bakın footer'ın içine giriyorum. Bir tane en dışta div var. İçine girdim. İki, bir tane daha var. Onun içine gidiyorum. Image, U L. Sonra bir div daha çıktı. Bunların içine giriyorum. Bakın li'ler var. Bu şekilde bu artabilir. Daha da farklı olabilir. Tamamen sitenizin hiyerarşisine bağlı. Ne kadar olduğuna bağlı. Peki burada esas anlatmak istediğim şey şu. Biz bu elemanları yan yana veya alt alta yazdığımızda bile bunların hepsi bir satırı komple kaplayacak şekilde, bir daha göstereceğim. Bakın şu şekilde. Bunlar neden oluşuyor? Hangi elemanlarda bunlar oluşuyor? Sadece div'de değil. Mesela ben bakın H bir yazıyorum. H bir burası birinci düzey başlık diyorum. H bir birinci düzey, yani en üst seviyede başlık. Şimdi bunun altına yeni bir eleman yazdığım halde, hatta altına demeyelim, şöyle olsun daha mantıklı olması açısından şöyle bir kaydedip bakalım buna bir. Bakın dikkat ettiyseniz büyük ve boşluk bıraktı buraya ve büyük yazdı H bir. Şimdi ben bunun yanına yazı yazmak istersem, mesela hemen şuraya, yani şuradan devam edeceğim, yazmak istiyorum. Bunu yapacağım. Nasıl? Şuraya yazmam gerekiyor. Bunu neyle yazayım mesela? Paragraf etiketiyle yazayım. Yanına yazı gelecek diyorum. Şimdi bunu yazdığımda bakın yanına yazı gelecek diye yazmama, yazı yanına gelmedi yine. Dikkat edin burada bakın. Burada da zaten alt alta devam ediyor kodlar okuyor. Hiçbir zaman yan yana burada oluşmuyor. Biz burada yan yana yazsak bile hiç fark etmiyor. Burada tarayıcının görüntüleme şekli, bunu okuma şekli bu şekilde. Şimdi peki ben bunları da böyle tek tek yazdım. Gene alt alta, yani yan yana gelmedi hiçbir şekilde. Peki yan yana yazıları getirmek için neleri kullanmamız gerekiyor? Şimdi burada bunlara blok seviyesinde elementler olduğu için, yani bir bloğu komple kapladığı için şöyle bir daha göstereyim bakın. H birin üstüne geldiğimde bakın bir bloğu bütün olarak kapladığı için bu yazı mecburen, yani burası boş gibi gözükse bile aslında bu H bir elemanı bu satırı bütün olarak kaplıyor. P de aynı şekilde kaplıyor. Ben şimdi mesela P'den sonra bir yazı yazmaya çalışsam buraya, mesela ne olabilir? Mesela strong etiketiyle yapalım. Strong ne yapıyordu? Vurgulu etiket yapıyordu. Strong. Doğru yazarsak etiketimizi. Strong etiketimizi yazıyorum.
Şimdi bakalım, vurgulu yazı diyelim. Ve sayfayı yeniden yükle diyorum. Bakın vurgulu yazı dedim. Burada geldi ama gene alt satıra geçti. Alt satıra geçmesinin sebebi şuradaki P'den dolayı. Şimdi peki ben bir tane daha strong yazacağım. İyi bakalım buraya arkadaşlar. Strong diyorum. Vurgulu yazı iki diyorum. Bu şekilde bir isimlendirme yapıyorum anlaşılır olsun diye. Şimdi ilk, bu sefer yan yana yazdım. Hatta alt alta yapalım bunu da daha anlaşılır olsun diye. Bu sefer de alt alta yaptım. Hani yan yana olduğu anlaşılması şey olmasın diye. Sayfayı yeniden yükle diyorum ama bakın bu sefer de ben alt alta orada yazdığım halde, şurada alt alta yazdığım halde buraya geldi, geldi, yan yana dizildi. Şimdi olmadı. Neden olmadı? Yani biz P'leri yan yana yazıyoruz. Alt alta geliyor. Ama strong'ları yan yana yazıyoruz. Ya alt alta yazıyoruz. Yan yana geliyor. Bunun sebebi ne? İşte burada blok ve inline dediğimiz, yani satır içi elemanlar. Şimdi bunların hemen ben şöyle kısa bir listesini yapacağım. Buraya yazıyorum. Blok seviyesinde elemanlar diyeceğim. Bu arada H T M L yorumları öğretmemiştik herhalde. H T M L'de yorum bırak, yorum yapmak için, yani yoruma dönüştürmek için blok seviyesinde elemanlar diyorum, yorum satırına dönüştürmek için ve tekrar yorumu kapatıyorum. Bakın şu şekilde. Şöyle burayı kesecek olursak. Evet, normalde H T M L yorumu şu şekilde yazılıyor. Küçüktür, ünlem, ara tire tire, tekrar tire tire ve büyüktür yapıyoruz. Ve araya da ne yorum yazacaksak onu yazıyoruz. Sayfayı bir kaydettim. Şimdi buraya elemanları yazacağım. Gene yorumun içine yazalım. Buraya yazıyorum. Blok seviyesi elemanlar div, virgül, form, form elemanı, H bir nokta nokta H altı diyorum. Yani H birden H altıya kadar. Sonra U L elemanımız, L elemanımız, O L elemanımız, P elemanımız, Pre elemanımız, table elemanımız gibi elemanlar, eğer satırı yazdığınızda siz alt alta düşüyorsa bunlar blok seviyesinde elemanlar. Bunlar şu anda ben en çok kullanılanlara yazdım. Peki diğerini yazalım. Şöyle yazalım. Inline elemanlar diyelim. Yani satır içi elemanlar.
Hemen buraya geliyorum. Buna da A etiketi, imaj etiketi, M etiketi, input etiketi, hatırlarsanız formlardan yan yana gelmişti form elemanları. Input etiketi, label etiketi, span etiketi, strong etiketi gibi, bunlar da gene en çok kullanan oldukları için yazdım. Inline elemanlar yazıldıklarında, yazıldık, şöyle yazalım, yazıldıklarında satırda yan yana gelirler. Aksi belirtilmedikçe, belirtilmedikçe diyorum. Burada aksi belirtilmedikçe ne? Inline eleman yazıldığında satırda yan yana gelirler diyelim. Şöyle yapalım bunu. Elemanlar satırda alt alta, alt alta gelirler. Aksi belirtilmedikçe. Şimdi buradaki ak akisten yani akside belirtilmedikten kastımız ne? Şimdi biz bu elemanları kendimiz mesela bir div elemanını inline elemanlara dönüştürebiliyoruz. Onları da göstereceğim. Mesela şu inline elemanlara da bir örnek daha yapalım. Mesela linkleri yapalım. Mesela a href, boşluk bırakıyorum linki, link oluşması için mesela buraya da küçük harflerle yazalım. Ana sayfa, A elemanımızı kapattık. Kontrol D ile birkaç tane yapacağım. Sayfayı kaydettim. Buraya diyorum ki hakkımızda, şöyle yapalım. Buraya ürünler, referanslar, insan kaynakları ve iletişim. Bunu yapıp kaydettikten sonra yeniden yüklüyorum. Bakın ben aksini belirtmediğim halde bakın buraya yan yana geldi. Menü olarak geldi. Bunları tabii daha farklı da yapabiliriz. Bunları eğer ama bir U L'nin içine alıp şu şekilde, dikkat edin bakın arkadaşlar. U L'nin içine alıyorum bunları. Ve hepsini birer li yapacağım. Li yaptığımda etiketimizi kapatalım. Dersi de fazla uzatmadan bakın ben daha bir tanesini yapar yapmaz kendisi bir satırı şöyle göstereyim. Bir satırı bakın li elemanımız bir satırı komple kaplamış oldu. Eğer diğerlerine de li yapsaydım, şu anda yapmayacağım, dersi fazla uzatmayacağım. Hepsi böyle alt alta düşecekti. Ama hiç bunların içine bir şey almazsam, A elemanlarını şu şekilde koyarsam, tabi U L de var orada. Bakalım. Bakın şu anda bir alt satıra geçti zaten U L'den dolayı, dikkat ettiyseniz. Bakın şu U L'den dolayı bu şu an buradaydı. Bir alt satıra düştü.
Bunu da kaldırırsak gene orası da gitsin, önemli değil. Şuraya bakın, direkt buraya geldi. Bunların kullanımı önemli. Daha sonra bunları C S S ile değiştireceğiz kendimiz. Evet. Blok seviyesindeki elemanlar şimdilik bunlar. Bir sonraki derste gene buradaki hiyerarşinin nasıl kullanıldığı ile ilgili bir ders daha yapacağız. Bir sonraki derste görüşmek üzere.